Kartuş arızalarımızdan birisi elektronik devre arızasıdır. Yazıcıda kartuş yok. Kartuş takılı olduğu halde kartuş yok. Kartuş devre tanımıyor. Kartuş bozuk, değiştirin şeklinde uyarılar olduğu takdirde ya kartuş devresi dediğim şekilde bozulmuş, arızalanmış olabilir bir sebepten dolayı ya da yazıcı ile iletişim kuramıyordur kartuşumuz. Genellikle eğer uzun süreli kullanımlarda veya beklemelerde şu görmüş olduğunuz elektronik devre zamanla yıpranabilir, oksitlenebilir veya dolum sırasında mürekkep lekeleri vesaire iletişimi bozmuş olabilir. Bunu çözümü için genelde en çok kullandığımız yöntem basit sıradan bir okul silgisi ile devreyi dikkatli bir şekilde bu şekilde silebiliriz. Diğer bir yöntem olarak ıslatılmış kulak çubuğu, verdiğimiz solüsyon kullanabilir veya da alkol ya da kolonya kullanabilir. Kolonya ile silinebilir. Aynı şekilde bu kartuşun yazıcıya takılı olduğu yuva kısmı vardır. Yuva kısmında pimlerin değdiği yer vardır. Orasını da yine kulak çubuğu ile dikkatli bir şekilde silerseniz, eğer ki sorun iletişimle ilgili bir problemse şayet bu şekilde bu sorunu gidermiş olursunuz.